Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son madende biraz bir şeyler toplamıştık. Kömür toplamıştık, demir toplamıştık. Onları şu an eritiyoruz. Onlar şey yaparken biz madene tekrar girebiliriz. Demirleri toplamaya nerede kalmış? Bak burada varmış. Hı. Bir dakika, <laughs> Creeper var arkada. Eyvah eyvah. Kaç. Allah'ın cezası nereden doğmuş ya? Aydınlat buraları, aydınlat. Nereden geldi doğdu arkadaş? Şimdi buralara gitmiş miydik biz? Bak buralarda var. Buralara geçen bölüm kontrol etmiştim ama kaçırmışız demek ki. Tavanlar biraz karanlık olduğu için bazen kaçıyor. Buralarda da yok. Güzel. Şimdi ne oluyor lan ha? Biri mi geldi diyecektim. Şuraların tavanlarında aydınlatmasını yapalım. Şuradaki zombi sesi. Abi nereden çıkıyorlar? Ne saçma iştir ya. Rastgele çıkıyorlar. Buradan atlarım ben. Şuradaki demirlerimizi de alalım. Şu kömürleri de toplayalım. Demirlere çünkü çok ihtiyacımız var. Köyümüzün etrafını demir parmaklıkla çevireceğim. O yüzden demire bayağı ihtiyacımız olacak.
Aha, zombi sesleri geliyor. Duvarın öteki tarafından. Şurayı aydınlatalım şöyle de. Sol tarafımızda zombiler var. Doğmuşlar. Tamam, buradaki kömür kaynağını da aldık şimdi. Devam edebiliriz. Sen ölmemiş miydin ya? Ben seni öldürmemiş miydim geçen bölüm? Buraya düştün diye. Yoksa başka bir at mı bu? Neyse. Güzel de demir kaynağı varmış madende. İşimize yarar. Şimdi tavanlar. Kesinlikle önemli. Kaçırabiliyoruz. Ama şu altımıza bir 4 koyayım. Öyle alacağım. Toprağa geldik. Şimdi şurayı da bir aydınlatalım aslında. Kaç tane demir oldu? 26 tane. İyi iyi. Demir parmaklık kaç tane demirden yapılıyor bilmiyorum açıkçası. O yüzden toplayabildiğim kadar toplayacağım. Nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum. Deneyeceğiz artık. Hemen kömürlerimizi de alalım. Hem fırınımızı fullemeye hem de meşale stoğumuzu yapmak için kömür şart. Kazma, yedek kazma almışım, güzel. Bana da XP yaptık sayesinde. Şimdi geldik buraya. Tavanları bir aydınlatalım.
Şöyle bir aydınlattık. Şuradaki demiri alalım hemen. Tamam. Ondan sonra şuradaki burayı da aldıktan sonra mağara olduğumuzu da duyduk. Şuradaki demirleri de alacağım. Su sesi geliyor aslında bu yakınlarda bir yerde. Büyük ihtimalle şey var. Aynen sol tarafımızda var. İlerledikçe göreceğiz herhalde. Şöyle aydınlatalım da. Ne olur ne olmaz. Madenin daha ilerleyen taraflarında aşağı doğru inerken göreceğiz büyük ihtimalle. Tamam. Başka bir şey yok. Şu kömürlerimiz var. İki tane. Tamam. Başka. Şimdi ne tarafa gitmeye planlıyoruz? Aşağı doğru mu? Yoksa şu yana doğru mu? Bence yana doğru. Önce şu bebeği bir öldürelim. Oo, aşağıya girilebilir. Oradan elmas çıkarılabilir. Gel gel. Bu nereye gidiyor? Bambaşka bir yola saptı burası. İnişli çıkışlı karmaşık bir yer.
Buradan geri gidelim. Şunları alarak gidelim ama. Şurada da var. O büyük ihtimalle aşağı doğru ineceğim çünkü oradan lapis lazuli, redstone bir de elmas çıkarmış şeyimiz de var. Çünkü lavı gördüm orada. Aşağı doğru inen. Oradan bir dalış gerçekleştirebiliriz aşağı doğru. Şunlardan da alalım. Demirle şey yan yana güzel. Ya 4-5 tane 64'lük kömür siteyi yapsak zaten bütün oyun boyunca o yetecektir. Daha da toplamama gerek kalmaz. Ama dediğim gibi o eritme işlemleri için falan filan bir 4-5 stack gerekiyor. Arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu kömür kaynaklarını buradan almaya. Şunu da alalım. Aşağı doğru yolumuza devam edeceğiz. Bu yükseklik var burada. Bu lavların aktığı derin vadiye ineceğiz. İnmeyi planlıyoruz. Orada daha güzel şeyler buluruz diye tahmin ediyorum. Göreceğiz bakalım. Burası da şeyin üstü tarafı. Çok acayip bir yer. Devam ediyor. Hiç bulaşmaya gerek yok. Şuradan demir kaynağımızı alalım. 8 tane falan çıkacak buradan.
Tamam. Şuradan devam edebiliriz. Şuradan alalım kömürleri. Heh, kırıldı zaten. Kazma. Oh, burada bir sürü demir varmış. Güzel. Şimdi şeyi incelemek istiyorum ben buradan. Aa, şeye çıktı. İlk geldiğimiz yere çıktı. Vay be. Burası direkt şeye çıkıyormuş o zaman. Vadiye çıkıyormuş. Ha, güzel. Bakın vadi. Cadı var aşağıda, onu gördüm. Kömür var. Ama çok derine de inmiyor açıkçası. Şuradan çıkıp da öyle bakalım. Çok derine de inmiyor. Şuralar iniyor sadece. Orada da bir şeyler var mıdır acaba bilmiyorum. Neyse. Şuraları da bir keşfedelim. Buraların sonunu bulduk. Güzel. Şöyle hızlıca koşalım. Burası nereye gidiyor? Burası da çok çorba bir yer aslında. Şimdi şurayı kapat. Heh, demir. Ama kazmam yok gerçi. Şurayı sonra kırıp devam ederiz. İyi, güzel, tamam. Şimdi yukarı çıkalım, şu demirleri tekrar koyalım erimesine. Bir de demir parmaklık yapalım. Onun yapımına bir bulalım değil mi? Lan sen ne arıyorsun burada? Çık git şuradan ya. Allah Allah. Çık. Allah Allah. Defol git. Şöyle. Heh. Şimdik şuradan hemen çıkalım bir. Bulalım demir yapımımızı. Şuradan da yemeğimizi yiyelim çıkarken.
Şimdilik. Buradaki demirler olmuş. Yenilerini atalım. Şurayı fullleyelim böyle. Güzel. Şimdi demir parmaklık yapımı. Aha. Test için şunları bir alalım. Mesela şura etrafı olacak diyelim. Zıplanıyor mu üstünden? Tamam. İki yükseklikte yapacağız o zaman. Güzel. Güzel. Tamamdır. Tabii bunu alamıyorum. Güzel. Bir sonraki işlem ne yapacağım? Toprak toplayacağım. İlerlerden. Toprakla şuraları dolduracağım. Güzel bir şekilde. Düz seviye olacak. Ondan sonra şuralarımıza düzgün bir yol yapacağız. Güzel bir şekilde olacak. Şuraları düzelteceğiz. Bozukluk olmayacak etrafımızda. Burada maden varmış. Vay şerefsiz. Ben meşalelemişim bir de buraları. Neresi acaba burası? Ha, bizim orta göbeğe çıkan yer. Aynen, bizim orta göbeğe çıkan yer. Orayı kapatmak lazım. Şimdi ön çıkalım tekrar. <coughs> Orayı sonra belediye olarak kapatmamız gerekecek. İşte toprak falan toplayıp buraları kapatacağız. Hem zombi tehlikesinden de kurtarmış oluruz böylece. Halkımızı. Güzel halkımızı. Şimdi toplayalım şuradan biraz. Hasat toplayalım. Şöyle. He. Tamam. Ekek nerede? Bir dakika. Şurası patates yeriydi değil mi? Patates ekelim. Şuraya bir ekelim patatesleri de. Heh. Çimen. Şuradaymış.
Tamam. Şuraya da ekelim ekmeklerimizi. Buranın etrafında zaten demir parmaklıkla çevireceğim sonra. Hayvanlar zıplayıp bozuyor. Onun için üstünde sıçramasınlar, bozmasınlar diye. Yine dolduralım eksik yerlerimizi. Güzel. Yemek şeyimiz de oldu. Şuraya bir kapı yapalım artık. <laughs> 2 bölümdür kapısız idare ediyoruz. Şöyle. Sonunda kapıyı da yaptık. Güzel. Demirler eriyor. Şuraları da katalım üstüne. Bunu şuraya atalım. Köyümüzün girişi nereden olacak? Buradan olacak. Buradan yaparız köyümüzün girişini. Böyle tık tık. Aynen, köyümüzün girişi buradan olur. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Şuraya açarız. Şöyle etrafından dolandırırız. Değil mi? Şunu da tabii içeri sokmak lazım. O ayrı mesele. Şurayı kapatacağız. Toprak toplayacağız. Bir sonraki bölüm yapacak işimiz çok. Toprak toplayacağız bayağı bir. Şuraya alalım. Hemen ihtiyacımız var. Bir sonraki bölüm bayağı bir toprak toplayacağız etraftan. Şu dağdan falan toplarım. Bayağı bir işimiz var yani. Köyümüzü ışıklandıracağız. Güzel. O zaman şimdilik bu bölümü burada sonlandırabilirim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu demirler böyle erirken etrafın güvenliğini sağlayacağız. Toprak toplayıp yollarımızı falan tamamlayacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Facebook, Twitter ve Instagram gibi yerlerden takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.